Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Hello Neighbor'ın hatalarından kaynaklanarak size göstereceğim sırlar ve şeyleri var.
Ve oyunun errorları.
Özürlüğümüz geldi.
Ve oyunun errorlarını göstereceğiz.
Evet, bizim malımız attı. Şimdi arkadaşlar gizemlerine bakacak. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor'ın kızı Hide ve Shake var burada. Şimdi en büyük hatası.
Ama kızının ve erkeğinin ölümsüz biliyoruz. Erkeği zaten Hello Neighbor öldürüyor, ne yapıyor?
Öldürmüyor oğlum. Ha, ne?
Kız da ne yapıyor?
Sen konuşmayı öğren ya. Gördüğünüz gibi Unaral var.
Kız da zaten çocuğu atıyor.
Bu Unaral her zaman sizi izliyor. Nereden bunu gördüm? Şurada oynuyordum. Buralara çıkılıyor. Bu telleri geçemiyor. Baktım ki beni izleyen Unaral. Allah Allah dedim. Buraya geçtik bir şimdi birlikte göreceğiz. Sayılarlı kodlu bir yere gönderiyor bize. Bu da sırlardan biri olmalı büyük ihtimal. Şimdi gireceğim. Gördüğünüz gibi. Bunu Alfa dördünde de bir tane şey var. Altın elmayı aldınız mıydı o yere giriyorsunuz. Girdik. Gördüğünüz gibi kodlar var. Gördüğünüz gibi böyle.
A, B, C, C.
A, B, C, C, D, E, bir sayı var. Evet, gördüğünüz gibi burada size gösterdiğimiz hata. Bir tane daha var. Kapanı alıp tam kapının önüne kattık mıydı kilitli olan kapıların direkt içine geçebiliyorsunuz. Ama bizim tabii ki de farklı yöntemlerimiz var. Kapının içine anahtar ama bunlar videomda size gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi hatta tekrar Unaral'ımız orada. Gelin gösterelim.
Lan bir kez de orijinal geç lan.
Bak, gördüğünüz gibi halen orada. Buna giremiyorsunuz teller yüzünden.
O zaman çitten gir.
O engellenmiş ciddi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan şunu atalım, belki gider. Olmuyor hiçbir türlü. Şöyle.
Dışarıdan girince olur mu?
Aha! Evet arkadaşlar, bak daha gördünüz. İçine girdi o şey. Çöp. Şimdi buradan mı doğacak? Çünkü biz burada doğduk. Aha, delirdi. Ne oldu arkadaşlar? Çöp nerede doğdu? Tekrar yerine mi? Çöp burada.
Tekrar at.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bak daha keşfettik. Ve hatalar.
Hatalara giriyor ama hiçbir boka yaramayan hatalar arkadaşlar.
Bu sefer şey.
Ve iki saat. Boş boş konuşma Yiğit.
Orada sen de boş boş konuştun şu an. Susun ya. Evet, bunlar kavga etmeyi seviyorlar birbirleri arasında. Hı. Yine yaptık.
Yok orası boş. Sefer havalan düştü.
Havaya bakacağız direkt arkadaşlar atıp bir de öyle bir görelim.
Yalnız çok sırlı lan bu şey. Orası ne bileyim kara delik gibi bir şey mi lan? Evet biraz abarttık. Solucan deliği misin oğlum sen?
Abarttın amca.
Solucan deliği de öyle oğlum. Onun içine girdin mi seni farklı yerlere götürüyor.
Evet de yani. Biraz abarttın.
Tavana bakalım. Şuradan.
Bu direkt şundan tutturdu.
Evet direkt ışınlandırıyor.
Ama bunlardakiler de fazla sürdü.
Evet arkadaşlar direkt şuradan, direkt buradan ışınlandırıyor. Direkt havadan gelmiyor yani, ışınlandırıyor. Resmen burada bir portal gibi bir şey var.
Amca böyle oyunun çevresinden girmeyi dene.
Böyle burada portal gibi bir şey var.
Belki çitlerden falan atlanmıyor. Bir denesene.
Ne?
Çitlerin etrafından girmeyi dene belki. Çitlerden atlanmıyorsa belki öyle.
Olmuyor bak, engellenmiş buradan sonrası bak. Gördün?
Eskiden açılıyordu. Eskiden giriyordun yani. Şimdi neye girilmiyor?
Bak halen beni izliyor mal.
Geri git lan uç. Alan çok, çok değerli.
Gördüğünüz gibi böyle. Bir de hadi gelin bizim Salih amcaya atalım şimdi buradayız. Evet gördüğünüz gibi böyle um, ikinci bölümde zaten hata yok. Size ikinci bölümünde kolay geçimini söyledi bağlı mağlı. Öbür videomda görürsünüz zaten.
Daha atmadı bile.
Atacağım ama ben sonradan atacağım hepsini birden. Kanal zaten video ilerlemesi sınırsız gibi bir şey.
Hepsi.
Günde beş tane video attığım için yani kanal hıp hızlı ilerliyor. Ne haber?
Biz gelince hiç atmadın için kanal. Çok yer bak. Biz geldik attın. Ne güzel bağlar yap.
Ne?
Biz gelince senin bağlar... Ben en iyisi susayım.
Ne, ne dedin ki sen orada?
Biz gelince bağların hep oluyor diyorum ya. En iyisi ben susayım diyormuşum.
Hı, alayım ben şunu da. Evet. Tekrar.
Kapının arkasına aldı.
Evet arkadaşlar öbür tüm videomda göstereyim size bunu. Ama öbür videomda şu an üçüncü gösterişim o. Evet bir bak daha keşfettik.
Ne?
Görmedin mi az önce? Çıktım tekrar içine soktu beni. Bir tane daha bak var öbür videomda göstereyim. Şuradan atlayıp içine geçebiliyorsunuz şuranın. Direkt pencereye geçiliyor. Bakın şuradan buraya. Yakalama beni. Yakala ya da. Neyse arkadaşlar acı bir yani alfa birim de geçimini yani görmüş oldum şimdi.
Zaten bunu takmayın, alttaki botlumu açın gidiyorsun ya.
Neyse acı şundan bir bak daha keşfettik. Kafasını attım içinden geçti gördünüz. Bu da bir bak daha.
Şunu alayım da ben.
Bahçesine girince seni yakalar ha.
Hmm.
Oğlum görmedi bile lan.
Var mısın oğlum, evinin dışındayım. Neyse arkadaşlar. Size bir de ne yapacağınızı göstereyim bu
Uh, gelmedi.
şeyde. Çıkın buraya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, illa görmenize gerekiyor. Öbür videomu komple izlediniz mi her şeyi anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok bu tarz videolar için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Dalga mı?
Yiğit ne istiyorsun?
Yorum yorum.
Sen atmayı unutmayınız.
Like.
Bay bay.